İnkar eden düşünce, reddeden düşünme sistemi. Kardeşler, hani la demiştik ya, illa Allah diye tamamlamamaktır aslında. Yani hayırın içine alemlerin Rabbinin kendisi için emirlerini de katıp Allah'ı da adeta sanki devre dışı bırakabilirmişçesine yaşamaktır kardeşler. Bu daha başta, daha yola çıkmadan, daha ayağa bile kalkmadan çökmenin belirtisidir. Niye mi? Alemlerin Rabbi olmadan iş yapamazsınız ki. Göremezsiniz ki, duyamazsınız ki, konuşamazsınız ki, nefes alamazsınız ki. Kabul edin ya da etmeyin. Aciziz kardeşler. Hani Kur'an der ya, bir sinek bile onlardan bir şey kapsa geri alamazlar. Alamayız ya. Alamıyoruz ya. İşte bütün bunlar inkar etmeyin, itaat edin. Reddetmeyin, kabul edinin bizim akletme yetimize verilmiş örnekleridir kardeşler. Hani elini kaldırsa göremeyecek kadar karanlıkta olanlar, ışıkları yakmayanlardır kardeşler. Bugün ışığa davet var. Ama dikkat edin, nura değil. Işıkları sönüyor kardeşler. Işıkları kararıyor, karanlıklar içinde kalıyorlar. Kendilerini bile bulamıyorlar. Kendilerini bile göremiyorlar. Nedeni mi? Işıkları nursuz da ondan kardeşler. Nur olsaydı nurdan ışık alırdı. Bu nedenle ışıklarının sönmesi kişinin aslında şarteli indirmesine bağlı. Aslında duya basmasına bağlı. Aslında feneri kapatmasına bağlı. İşte bunun sebebi kardeşler, aklını kapatması. İnkar örtmektir değerli kardeşlerim. Peki neyi örtmek hocam? Işıkları, nuru, aydınlığı, yolu kapatmaktır kardeşler.
Hem önüne diken atacaksın, hem ayağıma diken battı diye şikayet edeceksin. Hem bileğini keseceksin, hem kan kaybından ölmekten imtina edeceksin. Nasıl yani? Bu ne yaman çelişki? Bu nasıl bir kararsızlık? İşin acı tarafı ne biliyor musunuz? Kendine kıyıp da şarteli indirmeye kalkanların çoğu aslında pişman oluyorlar. Aslında daha yapmaya niyet ettiklerinde bile pişmanlar ama değil mi ki yanlış bir yola çıkmışlar? Değil mi ki inat etmişler? Kendilerince sözde kararlılıkla yürüyorlar ve kaybediyorlar kardeşler. İşte bunun için biz diyoruz ki bu dakikadan itibaren düşüncelerinizi her şeyden ve herkesten çekerek ona yönlendirin. Biz buna merkeze bağlanmak diyoruz. Merkeze bağlanın kardeşler. Merkez sizi size bırakmaz. Merkez sizi bile size bırakmaz. Her düştüğünüzde kaldırır. Her yorulduğunuzda sizi okşar. Her ihtiyaç duyduğunuzda nefes aldırır. Yediğiniz ekmek, içtiğiniz su, aldığınız hava onun size ikramıdır. Dolayısıyla size sunulan nimetleri reddetmeyin kardeşler. Size sunulanları reddederseniz elinizdekileri de kaybedersiniz.